Merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum çünkü bugün hem kar yağdı hem yeni oyuncaklar geldi. Yani yeni bir oyuncak aldım ve bir sürü hediye aldım. Şimdi onları göstereceğim. İlk öncelikle okulda bir dürüm yedik. Dürümden hediye çıkan bu oyuncağı göstereceğim. İşte bu arkadaşlar. E, gövdesi bunun hamur. E, böyle bunlar parçalı yani e, kendiniz birleştiriyorsunuz. Mesela şöyle şapkası falan çıkıktı, kendiniz yapıyorsunuz. Bana farklı renkli ma hamurlar da var. Bana mavi geldi böyle bir şey. Şimdi bunu yerine koyuyorum. Ee, evet. Bu, bu kutunun içinde de çok güzel şeyler var. Hemen göstermek istiyorum. İlk elime gelen şey alacağım. O da şuradan gözüken zaten şey, şey çubuğu var uzun. Kurdalesi var ve bu kurabiye çok lezzetli. Burada şeker hamuru var. Gül şeklinde. Arkası yine bisküvi böyle. Burada kedim gördü arkadaşlar. Piş, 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 piş. Evet, sonra sıradaki e, şunu göstereceğim. Çık bücürük. Eh. İşte sıradaki şey bu. Şimdi bunu açacağız. Ee, arkadaşlar bu. Bu arada şu anda açtığım şeyleri, yani bu poşetin içindekileri bana komşumuz verdi. Yani komşumuz hediye etti. Sanırım şunu kendisi almış veya bebek mevlidine gitti. Oradan da almış olabilir bu. Bunu e, Romanya'ya gitmişler. Şurada da Romanya yazıyor. E, oradan almışlar. Sanırım şurada resimler var, göstereyim. Arkasına bakalım. Arkasına bir harita var. Şöyle. Ee, neyse şimdi ben bunu açacağım. Ouch. Şöyle. E, arkadaşlar. Şuradan şöyle açıyoruz. Arkası arkadaşlar şöyle. Şuradan böyle asmak için bir yer var. Şöyle çıktım. Demir e, şöyle çıkayım. E, arkadaşlar bu böyle harita şeklinde yapılmış. İçinde de böyle kabartmalı e, böyle bir Romanya'nın sanırım bir şeyi, kulesi sanırım. Kule gibi müzede olabilir. Böyle bir şeyi var. Ben bilmiyorum pek. Şurada bir şey yazıyor ama ne olduğunu anlayamadım. Burada da Romanya yazıyor. Şimdi bunu Yerine tekrar koyuyorum. Şu pisi hop. Ee, evet. Bu arada video bittikten sonra bunu yiyeceğim. <laughs> Ve son hediyemize geldik. Ben pony dergisi istiyordum arkadaşlar. An, e, içinden de bir pony çıkıyordu. E, Nightmare Mom çıkıyordu. Annem onu beğenmemiş. Ben okuldayken şu dergi almış. Bence ona göre bu dergi gayet daha güzeldi. Şimdi onu gö- bu dergiyi gösteriyorum. Ha bu arada arkadaşlar o der, bu dergiyi göstermeden önce bunun içinde son bir şey daha var. Ben e, anneme bundan gelmişti krem rengisinden ve daha büyüğünden. Ben onu çok beğenmiştim. Ama bu daha güzel yani ondan pembe. Bunu da bana almış ben çok beğendiğim için. Şöyle bir gülü var. Şurada şöyle bir gül. Ee, şurasında böyle bir taş var. Pembe suyu var. Çok güzel. Çıkarayım kapağını. Şöyle bir kapağı var. Çok güzel. Gerçekten arkadaşlar çok güzel kokuyor. Ha, biraz elime dökeceğim. Gerçekten çok güzel kokuyor. Ah. Bu da arkadaşlar şimdi dergiyi göstermeden önce bana dün dün arkadaşım vermişti bunu. Şu e, dün verdi ama ben size bugün göstereceğim. Yuvalı minişlerden çıkan bir yuva ama miniş yok maalesef. Şu yuvası böyle karşılıklı verdi. Ben ona bir şey verdim, bir eşya. Yani daha çok ben ona üç tane verdim, o bana bir tane verdi. Ama ben çok sevdiğim için ona üç tane verdim. Neyse. E, şimdilik sıradaki büyük şeye geçelim. Çok heyecanlıyım. İçine henüz bakmadım. Açacağım. Ve işte Little da çok e, dokuzuncu sayı. Ee, işte böyle çok güzel. Burada da sırlar kutusu yazıyor. Çok güzel. Hemen onu açıyorum şimdi. Arkası bu arada böyle. Açtıktan sonra da e, ayrıntına geçeceğim. Bugün çok güzel bir gündü. Yani en sevdiğim günlerden birisiydi. İlk öncelikle bunu tanıtacağım. Yaz ayı dergisi sanırım. Çünkü böyle şeyler var ama biz kıştayız.
Zoe, e, Penny, yani Zoe Trent, Penny Link, Minka Mark, e, Paper Clark, Sunil Nevla var. E, Russell yok bir tek. Evet, bir tek Russell yok. Çizgi roman, e, Bayan Twombly ve Kung Fu macerası, Kung Fu macerası. Şurada oyunlar, bulmaca ve el işi projeleri. Burada terörist macera perest misin? Burada seyahate çıkıyoruz. Minişler dünyanın dört bir köşesinde. Burada Little Pet Shop. Ee, iki bin on beş Aralık, Ocak, yani Aralık ve Ocak iki bin on beş iki bin on altı ve biz iki bin on altıdayız. Yani giriyoruz. Yılbaşına az kaldı. Evet, herkes harika bir hediye yazıyor. L P S. Sonra Little Pet Shop, Little Pet Shop minişler. Arkasını tanıyalım. Aa, arkadaşlar bir de burada bir de şu yeşil şey de yok. Ee, arkadaşlar şunun oyuncağı bende var. Blight'ın aynısının oyuncağı da bende var. Bir tek saçı örgülü. Diğer her şey aynı. Zoe var. Sonra Minka var. Ee, Russell'ın bonbon miniş hali var. Ee, Funnel var. Paper var. Ee, Russell'ın bonbon miniş hali var. Normal miniş hali yok. Bunun hiç yok. Yeşilden. Ee, burada Blight Baxter'la yepyeni bir macera sizleri bekliyor yazıyor. Little Pet Shop Pearling var yine. Burada e, C D'leri var. Minik ev hayvanları, kocaman maceralar, sezon bir, seri bir. Şimdi D V D ve D C D D'de. Ve şimdi hiç bunlara bakmıyorum. İçini ben hızlıca tanıtacağım. Evet, şimdi içini hızlıca tanıtıyorum. İlk sayfası arkadaşlar. Yani böyle içinde neler var şeyim. Sonra boyama, yaz şey boyaması. Ee, burada pen içinde Winnie Meksika'da var. Ben bunları okuyacağım sonra. Sonra Minka Botswana'da, Zoe Avustralya'da var. Dikiş stili konusu var. Sonra ben bunun filmini izlemiştim. Neyse şimdi geçelim. Ee, burada yine devamı var. Burada yine devamı var. Burada yine yine devamı var. Ha, aa, işte bu. Aa, şu minişten arkadaşında var. Ama bunun adını bilmiyor maalesef. Çünkü adı, adı kataloğunda da yazmıyor.
Uf, çok güzel arkadaşlar. Miniş oteli var, miniş uçağı var, miniş festival şeyi var. Uf, çok güzel. Neyse, burada bu çapraz bulmaca şifre var bir de. Burada ise noktaları birleştirmece Pepper Clark çıkabilir belki. Ee, macera perest misin? Kim bu? Bu kim? Evet, ben bunu biliyorum. Ee, bu Minka arkadaşlar. Buradaki şey Minka. Kim bu? Minka çıkıyor. Oyun zamanı. Burada birkaç oyun var işte. Sonra el işi parmak arası terlikleri yenileme zamanı. Parmak arası terlikler yapıyorsunuz. Yapmıyorsunuz da yeniliyorsunuz. Mesela e, şu parmak arası terliği şöyle yapıyorsunuz. Sonra şu neredeydi? Şu terliği şu terlik yapıyorsunuz. Hemen geçelim. Labirent. İşte yeni arkadaşlar bunları tanıtıyor. Ee, burada küçük bir öykü, kısa bir öykü var. Burada e, bir boyama var. Burada şeyler var. Aa, şu dağymış arkadaşlar. İşte şöyle bir şey var ve son. Şimdi sırlar kutusunu açacağım. Çok merak ediyorum içini. Benim arkadaşım da vardı aslında. O yüzden içini biliyorum desem doğru olur. Ama belki benimkinden farklı bir şey de çıkabilir, o yüzden. Hiç heyecanımı bozmayacağım. Evet, ilk öncelikle kutuyu tanıyacağım. Ee, şöyle. Evet, hemen kutuyu tanıyoruz. Sırlar kutusu Pet Shop Link. Burada Blight var. Ee, Zoe Trend var üstünde. Arkası böyle. Winnie var. Zoe var. Evet. Nedense Pinkie Pie oluyor. Neyse. Pinkie Pie diyorum, affedersiniz. Ee, Penny. Evet, hemen açıyorum. Nereden açılıyor? Nereden açılıyor bu? Ouch. Şuradan yırt gitsin ya.
Açtım. Bir de şöyle bir şey var. İşte onu göstermiştim. Arkası arkadaşlar çok bir şey değil ama önü çok güzel. Kimse açamaz arkadaşlar şu düğmeye basmadıkları sürece. Keşke düğme yerine kilit olsaydı. Fakat açmalarını da bilmiyor. Düğmeye basıyorsunuz arkadaşlar. Parmağınızı çekiyorsunuz. Açmaya çalışınca açılmıyor. Düğme, düğmeye basarken açmanız gerekiyor. Ee, yani şurada düğme var. Çok güzel. Ben çok sevdim. İçi uf, kapandı. Aa, bir dakika. Düştüm. Ee, Light'ı böyle kıyafet falan çiziyorsunuz. Böyle. Hepsi birbirine yapışık. Yani şöyle kitap gibi çeviriyorsunuz. Arkadaşlar bir resim çizebilirsiniz. Ee, arkası yani bir resim çiziyorsunuz ya da istediğiniz notu yazabilirsiniz. Ben öyle kullanacağım. Veya e, bunu çıkarıp da böyle kullanabilirsiniz. İçine ince yani kağıt falan koyarsınız. İşte şey yapabilirsiniz ama ben fular kutusu olarak böyle kalacak. Keşke anahtarı da olsaydı. <gasps> Tek isteğim o şu an. Evet ve böyle bir de kutusu vardı. Bugünkü hediyelerimiz gerçekten çok fazla arkadaşlar. Hemen şunları. Yani bugünkü en güzel günlerimden birisi. Hem bir sürü hediyem oldu. Hem e, döner yedim. Hem de okulda kar yağdı. İnanabiliyor musunuz? Çok güzel. Evet ve bugünün hediyeleri. Çok fazla. Neyse. Bye bye.